Hayat deli dolu, uzun bir yol bu, sırlarla dolu. Kendim gezdim bu yolu. Çok şey vardır bil bunu. Canım dediklerim birer birer kayboldu. Gözlerim her gün yaşa doldu. Günlerim bana zindan oldu. Hayat budur işte, hüzün, acı, dert, çile dolu. Sevgi dolu mutluluklar bir anda yok oldular. Sakın kalma arkadaş, hayat bu, yok eder bir anda. Her şey olmuş para, gördüm bunu sonunda. Arkadaş denen şey kalmamış bu kalleş hayatta. Çok gördüm ama hep izledim, dinledim, sustum, göz yumdum her şeye. Çok şerefsiz tanıdım, kan emiciler, iki yüzlü köpekler. Budur hayatın kuralı, böyle yaşamak oldu hayatın anlamı. Tertemiz insanlar yaprak dökümü gibi yok oldular. Düşünsene küçük bir yavru ekmek peşinde, böyle kalleş insanlara avuç açıp yardım beklemekte. Ona böyle garibanlara beş kuruşu çok görmekte. Bir çocuk dinlep çekip hayatı toz pembe görmekte. Düşünsene bu yolun son noktası nerede? Fazla çekme, gideceksin sen de ölüme.
Sen de çekeceksin, çek çek hepsini beynine çek. Bu hayat budur işte, sen de yaşa, izle gör, çek. Sonunda sen de kuduracaksın. Sen de çekeceksin, çek çek hepsini beynine çek. Bu hayat budur işte, sen de yaşa, izle gör, çek. Sonunda sen de kuduracaksın. Sen de çekeceksin, çek çek hepsini beynine çek. Bu hayat budur işte, sen de yaşa, izle gör, çek. Sonunda sen de kuduracaksın. Sen de çekeceksin, çek çek hepsini beynine çek. Bu hayat budur işte, sen de yaşa, izle gör, çek. Sonunda sen de kuduracaksın.